TV100 ekranlarından Kur'an'ın Yolunda programından herkese merhaba. Hafta içi her akşam olduğu gibi, Ramazan ayı boyunca hafta içi her akşam olduğu gibi bu akşam da Profesör Doktor Mehmet Okuyan'la birlikte evlerinize misafir olmaya geldik. Bugün Ramazan ayının 27. günü. Bugünün gecesi Kadir Gecesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Normalde efendim biz her gün bir cüzde bazı başlıkları ve bazı konuları öne çıkartarak işliyoruz. Ama bugünü Kadir Gecesi'ne konuşmaya, anlamaya ve idrak etmeye, çabalamaya ayırdık. Tabii yine 27. cüzden değineceğimiz konu başlıkları olacak. Özellikle 53. sure 27. cüzde ilk 10 ayet kerimesi zaten Kadir Gecesi'nin mahiyetine dair bilgiler veriyor.
Evet.
Bunları da konuşacağız. Ama öncelikle hocama sormak istiyorum. Kadir Gecesi'ni bir anlamaya çalışalım mı?
İslam kültüründe bir takım geceler, bir takım kutsal geceler, kutsal zamanlar algısı var ve bunların bir kısmının Kur'an'dan referansı var, karşılığı var. Başka bazı geceleri değil ama özellikle Kadir Gecesi'ni Kur'an referanslı bir gece olması itibariyle diğer gecelerden, diğer zamanlardan ayrı tutmak gerektiği kanaatindeyim. Hakkında bir surenin, müstakil bir surenin indirildiği, hatta dolaylı olarak bu surenin içeriğine, değerine, kıymetine gönderme yapılan iki surede daha Kadir Gecesi ile ilgili bilgilerin verildiğini bu vesileyle programın en başında ifade edeyim. Kadir Suresi Kur'an-ı Kerim'in 97. suresidir ve olduğu gibi Kadir Gecesi'nden bahseder. Peki nedir Kadir Gecesi? Kadir Gecesi
Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı gece değil mi?
Kur'an'ın evet indirilmeye başlandığı gecedir. Tarih olarak miladi 610 yılının Ramazan ayı içerisinde yer alan bu gece vahiy indirilmeye başlanmış. Dolayısıyla bir taraftan vahyin indirilmeye başlanmasının yıl dönümüdür bu gece. Bir taraftan da Hazreti Peygamber'e risaletin, yani peygamberliğin verilişinin yıl dönümüdür. Onun için bizim hayatımızda Kadir Gecesi iki yönüyle diğer gecelerden çok farklıdır. Biz hem bu gece Kur'an'la tanışık olmanın huzurunu yaşarız, hem de peygamberimizle insanlığa gönderilmiş son peygamberin peygamberlikle buluşturulmasının yıl dönümünü idrak etmekte olduğumuzu beyan edelim. Şimdi Kadir Gecesi hakkında şöyle iki tane temel algı var.
Bir günü belli değil herhalde.
Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Kadir Gecesi'nin zamanıyla alakalı işte onu daha çok 27. gecede, son 10 günün tekli gecelerinde, bazen Ramazan'ın tamamında, bazen yılın tamamında arayın şeklinde bir takım yaklaşımlarının ondan bize aktarılan rivayetlerdeki bilgilerin ışığında değerlendirmeler yapıyoruz zamanıyla alakalı. Fakat ben bu noktada yani Peygamberimizin Kadir Gecesi'ni hatırlamamasının imkansız olduğunu düşünüyorum. Yani insanlar kendi hayatlarında
Ama hatırlamadığı için mi gizliyor, yoksa belki gizlemesi gerektiği bilgisi gelmiştir kendisine.
eğer öyle bir bilgi gelseydi o Kur'an'da yer alırdı. Kur'an'da peygamberimize gelen bütün bilgiler Kur'an'da yer alan bilgilerdir. Öyle gizlemesi üzerinden herhangi bir buyruğun olduğu düşüncesinde değilim.
Tamam, gizlememiştir ama o kadarını bildirmiştir Allahü Teala. Hazreti Peygamber'e olamaz mı?
Yok, şimdi şunu söylüyorum ben. Kadir Gecesi peygamberimizin Kur'an'la yani Risaletle buluşturulduğu gece olduğu için onun hangi gece olduğunu unutması mümkün değil. Bizim kendi hayatımızda diyelim ki ne bileyim okula başladığımız, ne bileyim işte evlendiğimiz veya ne bileyim akademik olarak filanca unvanları aldığımız, filanca bir göreve getirildiğimiz zamanı kim unutur yani? Bu ki peygamberimizin peygamberlikle buluşturulduğu gece olması itibariyle onun günü esasında bellidir. Fakat burada
Belki hocam hani başka bir hale kapılıyorlar ya, mesela Peygamber Efendimiz'e de dağda geldi ya o mağarada.
işte o Hira mağarasında geldi.
Yani işte günler hangi gün gece onu belki kavramayabilir diye.
Ya ben onu peygamberimize hiç yakıştıramam. Öyle bir şey öyle olmadığını düşünüyorum. Bunun gününün hangi gün olduğundan öte değerinin ne olduğuna dikkat çekildiği kanaatindeyim. Şimdi buraya şunun için girdim. Kadir Suresinin 2. ayetinde şöyle bir ifade var. Diyor ki ve ma edrake ma leyletul kadri, Kadir Gecesi'nin mahiyetinin ne olduğunu sana bildiren ne olabilir ki?
Ne oldu?
Bazı alimler Kadir Gecesi'nin ne zaman olduğunu sana bildiren ne olabilir ki diye bir anlamı da tercih edenler olmuştur. O zaman zamanı noktasında bir soru ya da ayette böyle bir gönderme olsaydı Üçüncü ayetten sonra onun zamanına dair bilgi verilirdi. Üçüncü, dördüncü ve beşinci ayette Kadir Gecesi'nin kıymetini anlatan cümleler geldiği için konunun Kadir Gecesi'nin zamanı değil, değeri olduğu anlaşılıyor.
Mahiyetini anlatıyor. Hı hı.
Eğer zaman söz konusuysa o zaman Kadir Gecesi'nin, Kur'an'ın indirilmeye başlandığı o Kadir Gecesi'nin esasında yani insanlık tarihi ya da evrenin şekillenme zamanıyla ilgili çok çok eskilerde, yani zamanın başladığı, mekanın başladığı o bu evrenin, bu sistemin, bu dünya hayatının ne zaman şekil aldığına dair o geceye gönderme yapıldığı en çok o kabul edilebilir. Yani Allahu Teala demek ister ki o zaman Kur'an bu evrenin, bu kainatın, bu dünyanın, bu sistemin şekillendirildiği işte o gece indirilmeye başlandı. O geceye gönderme yapılabilir. Eğer maksat geceye vurguysa, zamanına vurguysa. Ama biz ayeti kerimelerden anladığımıza göre bunun zamanı üzerinden değil de kıymeti üzerinden kafa yormak gerekir. Nihayetinde Kadir Gecesi demek kıymet gecesi demektir. Ölçü gecesi demektir. Takdir gecesi demektir. Allahu Teala'nın kıymeti, kadri, takdiri, ölçüyü sisteme kavuşturduğu kitap Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Dolayısıyla kim Kadir Gecesi'ni anlamak, ihya etmek istiyorsa o bilmelidir ki bu geceye değerini veren şey o gecede Kur'an'ın indirilmiş olmasıdır. O gecede Kur'an indirilmemiş olsaydı o gecenin bir önceki geceden, bir sonraki geceden herhangi bir farkı olmayacaktı.
Hı hı.
O itibarla ayetlere baktığımız zaman, bu Kadir Suresindeki ayetlere baktığımız zaman Melek Cebrail'in vahiy indirmek üzere gelişinin devam ettiği ifade ediliyor. 4. ayette diyor ki Tenezzelül melaiketu ve ruhu fiha. Yani melekler ve ruh, yani Cebrail o gecede inerler. İner diyor. Eğer bu bir gece olsaydı indi derdi. Yani melekler ve Cebrail o gecede indi. Bir defa zamana gönderme yapılmış olsaydı bir defa indi denirdi. Halbuki burada biz biliyoruz ki Cebrail Aleyhisselam'ın vahiy getirmeye devam edişi Peygamberimizin hayatında 23 yıl sürmüştür.
Evet, mukabele yapıyorlar.
Tabi.
Arz ve mukabele miydi o?
Evet, arza diyoruz ona, mukabele de deniyor.
Anlatmıştın. Hı.
Bu en az 23 yıl devam ettiğine göre anlaşılıyor ki bu iniş bir defa değil. İniş devam ediyor. Meleklerin peygamberimize vahiy getirme sistemini Allah böyle inşa etmiş, böyle dizayn etmiş. Bu Kur'an'da bu surede tenezzelü fiili kullanıldığı için o fiil çok önemli, onun kalıbı bir geniş zaman anlamı veriyor tenezzelü. Geçmiş zaman anlamı vermiyor. Ben bu kullanımdan hareketle diyorum ki Kadir Gecesi bir kıymet gecesi olması itibariyle vahyin insanlıkla buluşturulmasının bir yıl dönümü olması itibariyle bizim için çok kıymetlidir bu gece. Elbette, ama bunu böyle bir şans, bir piyango mantığıyla değil de
Evet, o gece yapılan ibadetler böyle misli misliyle yazılıyor mu?
yani öyle, yani
Yazılıyordur muhakkak hocam.
ona dair bir bilgimiz yok. Ama şu var. O gecenin 1000 aydan daha hayırlı olduğunu Kur'an söylüyor.
Evet.
1000 ay aşağı yukarı, evet, daha hayırlıdır.
3. ayette Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Hı hı.
Bu 1000 ay insan hayatı içerisinde aşağı yukarı 83 yıla karşılık geliyor. Demek ki Kadir Gecesi bir ömre bedeldir. Ve fakat bu geceyi kıymetli yapan o gecede Kur'an'ın indirilmesidir. Meseleyi Kur'an üzerinden şekillendirdiğimiz zaman hani bunu bir ana veya bir belli saatlere indirgemeyi değil de uzun süreli insan hayatını çepeçevre kuşatacak şekilde onu Kur'an'la diyaloğa dönüştürmektir <laughs> Kadir Gecesi'ni anlamak. Eğer bu diyalog insan gündüz de Kur'an'la buluşabilir, gece de buluşabilir, efendim işinde de buluşabilir, otururken de her meşguliyetinde Kur'an'la buluşabilir. Biz buradan hareketle iniş devam ettiği için Allah'ın ayetlerindeki mesajın bizim hayatımıza indiği her an bizim için Kadir anıdır. Yani Kadir Gecesi belli saatlerden ibaret anlaşılmaktansa onu meşguliyetimiz haline dönüştürürsek her zaman bizim için Kadir anı olabilir.
Hı hı.
Gece ise Kadir Gecesi olur, gündüz ise Kadir gündüzü olur. Kadir dakikası olur, Kadir saati olur, Kadir günü, Kadir haftası, Kadir ayı, Kadir yılı olur.
Nasıl geçireceğiz peki?
Bir ömre bunun yaygınlaştırılmasını başarmak lazım. Bu surede diyor ki Allahu Teala, melekler beraberlerinde ruh varken o gece inerler veya melekler beraberlerinde ruh denen vahiy varken inerler. İniş devam eder. Şimdi kim Kur'an'la meşgul olursa bu gece yapılacak en iyi iş Kur'an'la meşgul olmaktır.
Hı hı.
Bunu Mealini okuyamayacak durumda olanlar varsa, çok yaşlı insanlar, onlar metnini okumaya devam ederler. Oradan büyük bir huzur bulurlar, bulsunlar, okusunlar.
Dinlemek nasıl oluyor?
Dinlemek de kıymetlidir. Yani metni dinleyince insanlar böyle duygusal anlamda bir haz alırlar ve o onlara değişik duygular verir. Bu kıymetli bir şeydir.
Hocam siz mesela şey yaptınız ya, seslendirdiniz ya metinleri.
Evet.
Ben mesela yoldayken vesaire günlük hayatımın içinde kulaklığımla dinliyorum onları.
Tamam, harika.
Bu yani sonuçta hani Allah Teala diyor ya beni işte yatarak, yanlarınız üzerine yatarak her an zikredin diye.
Evet.
Hani bunun bir oturup yani ritüel gibi mi dinlemem lazım yoksa günlük hayatımda dinleyebilirim değil mi meal?
Hayır, hayır. Tabii. Tabii ben zaten onu onun için seslendirdim. Yani insanlar gündelik meşguliyetleri içerisinde de Kur'an'la hemhal olsunlar. Anlamadan metni okumaya veya anlamadan metni dinlemeye dair bir rezervim yok benim yani. Anlamıyorsan okuma ya da anlamıyorsan dinleme diyenlerden değilim ben yani. Ben Allah'ın kitabının metinlerinin kıymetli olduğuna inanan, buna inandığı için de her gün 500 Kur'an okuyan bir Müslümanım ben. Benim için bu metni hafife alıcı yaklaşımlar hiçbir zaman cazip değildir. Bunlara kıymet vermem. Ancak bilinmelidir ki bu kitabın indiriliş gayesi anlaşılmasıdır ve yaşanmasıdır. Hayatın her alanıyla alakalı bu kitapta göndermeler vardır. Yunus suresi 61. ayeti bu programlarımızın 10. gecesi, 11. gecesinde uzun uzadıya anlatmaya çalışmıştım. Kitabullah'ın içerisinde hayatın insan meşguliyetleriyle alakalı gidişatında bu kitabın tespitleri vardır, göndermeleri vardır. O göndermeler sadece böyle askeri bir nizamla esas duruşta durarak okumayı veya dinlemeyi gerektirmiyor. Siz otururken de okuyun, yaslanırken de okuyun, ne bileyim uzun otururken de okuyun. Kur'an evde durumunuz müsaitse Kur'an'ı böyle bacak bacak üstüne atarak efendim bilmem başka başka hareketlerin içerisinde değil, elbette Allah'ın kelamıyla yüz yüzesiniz. Bir ibadet meşguliyetinde olduğunuz için kendinize bir çeki düzen vermelisiniz. Ve fakat böyle yürürken, gezerken, işinizdeyken, kulağınızda kulaklık varken Kur'an meali seslendirmelerini, bu benimki olur, başkasınınki olur, fark etmez. Dinlemekte hiçbir sakınca yok. O noktada herhangi bir başka bir şart yok yani.
Hani abdest almak lazım, yok bilmem kıbleye dönmek lazım falan. Yok yok. <clears throat> Bunların hiçbiri şart değil. Abdest alırsan bu edep gereğidir, saygı gereğidir, kıymetlidir ama şart değildir. İnsanlar Kur'an'la irtibatını daima sıcak tutmalıdırlar. Bu geceye özel Kur'an'ın mesela açsın kardeşlerim. Kadir Suresi 97. sureyi küçücük 5 tane ayetten meydana geliyor. Bu 5 ayeti okumaya çalışsınlar. Mesela biz de okuyalım tercümesini de, yani hani okuyun okuyun diyoruz da adam diyebilir ki siz niye okumuyorsunuz? Hani biz okuyalım, onlar da okusunlar. Daha 2 sureye daha gönderme yapacağım. Bu geceyi nasıl ihya etmek lazım geldiğini, bu gecenin bizim için de Kadir Gecesi olmasını sağlamanın yolunun bu vahyin mesajıyla buluşmaktan geçtiğini hatırlatmış olalım.
Şüphesiz ki biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirmeye başladık. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sana bildiren ne olabilir ki? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. İşte bu sorunun mahiyetinden bahsettiniz değil mi hocam?
Evet, gecenin zamanı değil, evet, mahiyetini soruyor.
Yani mahiyetini mi soruyor, zamanını mı soruyor deyip anlattınız. Mahiyetini soruyor çünkü 3. 4. ve 5. ayet-i kerimelerde de mahiyetine dair detaylar veriyor demiştiniz.
Evet, aynen öyle.
O zaman o detayları da paylaşıyor olayım. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler beraberlerinde ruh, Kur'an'la Rablerinin izniyle her iş için inerler. Yani defalarca inerler melekler.
İnerler.
Cebrail Aleyhisselam da 23 yıl mı devam etti Hazreti Peygamberle görüşmeye demiştiniz.
Devam etti Peygamberimize. Bu arada biz Kur'an okursak, Kur'an anlamaya çalışırsak bilinmelidir ki melekler bizimledir yani. Onların inişi devam ediyor. Fussilet suresi diye bir sure var Kur'an-ı Kerim'de.
Evet.
41. sure.
Hı hı.
O surenin 30. ayetinde diyor ki Allahu Teala diyor ki İnnellezine kalu rabbunallahu thummestekamu, Rabbimiz Allah'tır deyip istikamet sahibi olanlar var ya, tetenezzelu aleyhimul melâiketu.
Hı hı.
Melekler onlara inerler diyor. Yani siz doğru bir duruş ortaya koyarsanız Allah'ın melekleri sizinle arkadaş olurlar.
Hmm.
Sizi ruhen, manen, duygusal olarak desteklerler. Burada da Kur'an'ı anlayarak okuyanların beraberlerinde meleklerin olduğunu bilmelerini hatırlatırım.
Hocam şimdi Kadir Suresinin 5. ayetinin mealiyle ilgili bir soru soracağım. Sormak zorundayım. O gece tan yere ağarıncaya kadar esenlik gecesidir.
Hı hı.
Yani tan yere ağarana kadar bir şerh koyulmuş oraya.
Evet.
Şimdi hocam melekler inerler diyoruz ya, görüşürler.
Evet.
Cebrail Aleyhisselam insan kılığında Hazreti Peygamberle görüşmüş müydü Dıhyetül Kelbi olarak?
Dihye adlı bir sahabinin suretine girdiği ve iki defa O surette peygamberimize görüldüğü rivayet ediliyor. Bunun Kur'ani bir referansı yok.
Hı hı.
Ama asıl suretinde Cebrail Aleyhisselam'ı peygamberimizin gördüğü, şimdi birazdan okuyacağım Necim suresinin açık beyanıyla ortaya konuluyor. Ama bunun insan suretine inen gelen melekler var mı? Var. Hazreti İbrahim'e gelen melekler, Hazreti Lut'a gelen melekler bu noktada insan suretiyle, hatta delikanlı, genç delikanlı suretiyle geldiklerini anlıyoruz ayetlerden.
Hı hı. Peki bu zamanda olabilir mi böyle bir şey?
Ama yok. Bu risalet işi bitti peygamberimizle. Bundan sonra öyle melek gördüm, melekle görüştüm ifadesini hiçbir şekilde inandırıcı bulmayız. Ama manen, ruhen bizim yani kalbimize, dimağımıza destek olma noktasında melek inişinin devam ettiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü Kur'an öyle söylüyor yani.
Hı hı. Şimdi o zaman lütfen.
Bir şey daha söyleyeyim. Bu geceyle ilgili, hem geceyle ilgili hem gecenin bizim tarafımızdan nasıl anlaşılması lazım geldiğiyle ilgili önemli bir şey daha söyleyeyim. Birinci ayetinde diyor ki surenin, biz onu Kadir Gecesi'nde indirmeye başladık.
Hı hı.
Son ayetin son beyanlarında da diyor ki o gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik gecesidir.
Hı hı.
Şimdi öyle anlaşılıyor ki gece vahyin indirilmeye başlandığında gecenin sonu aydınlık oluyor. Yani fecrin doğumuna sebep gibi gösteriliyor vahyin indirilişi.
Ben de mesela sabah namazı, yani normal sıradan baktığımda sabah namazı olduğunda gece bitiyor artık yani.
Evet, işte imsak dediğimiz zaman girince artık
İmsak, hani o hani bütün insan ömründen daha kıymetli bir gece dediğimiz gecenin süresi dolmuş oluyor.
evet, zaman olarak öyle ama biz onu değer olarak, mahiyet olarak aldığımız için diyoruz ki gece inmeye başlayıp sabahı tan yerinin ağarmasıyla ilişkilendirilen bu sure bize aslında demek istiyor ki sizin hayatınızda nice geceler vardır.
Hı. Hı hı.
Yani algı olarak, ne bileyim düşünce olarak, yaşantı olarak bir takım geceler vardır. İnsanların hayatında işte yanlışlıklar vardır, günah işledikleri zamanlar vardır. Ne bileyim düşüncesinde hatalar vardır, ahlakında sıkıntılar vardır. Bunlar birer gece gibi düşünülebilir. Kur'an'ı okursanız hayatınızdaki, düşüncenizdeki, algınızdaki, sözünüzdeki, söyleminizdeki gecelerden kurtulur, gündüze yani aydınlığa dönersiniz.
Hı hı.
Vahiy sadece o gecenin imsakine kadar bir aydınlık sunmakla misyonu bitmez. Bizim hayatımızda da gece mesabesinde olan hatalarımızı Vahyi okuyarak, onu yaşayarak, onu anlamaya çalışarak onlardan kurtuluruz. Bizim aydınlığımız vahiy ile gerçekleşir. Çünkü Şura suresinin 53. ayetinde Allahu Teala kitabına iki isimle gönderme yapar. Vahyin bir ismi o surede, o ayette ruhtur, bir ismi de nurdur. Yani siz manen, ruhen, ahlaken dirilmek istiyorsanız sizi diriltecek olan kaynak bir adı da ruh olan Kur'an'dır. Siz düşünce, eylem karanlıklarından kurtulmak istiyorsanız sizi aydınlığa çıkaracak olan bir adı da nur olan Kur'an'dır.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle meseleyi şansa, belli dakikalara indirmeyi değil, bunu bir hayat standardı olarak kabul etmeyi en kıymetli meşguliyetimizin Kur'an'ı okumak olduğunu, anlayarak okumak olduğunu bu gece vesilesiyle bir daha söyleyeyim.
Peki hocam şimdi Necm suresiyle devam edelim. Zaten 27. Cüzü de konuşmak istiyorduk. Necm suresi de Mekke döneminde nazil olmuş 62 ayet-i kerimeden oluşan bir sure.
Evet.
Ve burada da siz dediniz ki ilk 10 ayetinde Kadir Gecesi'nde neler yaşandığını anlatıyor.
Evet.
Hemen üzerlerinden geçelim mi bir aktarmaya çalış.
Aynen. Tamam. Okuyalım.
Ha, ben okuyayım, tamam.
Tamam.
Parça parça indiğinde Necm'e, Kur'an'a yemin olsun.
Evet.
Arkadaşınız Muhammed sapmamış ve azgınlaşmamıştır.
Hı hı.
Arzusundan konuşmuyor. O Kur'an kendisine vahyedilmekte olan vahiyden başka bir şey değildir.
Hı hı.
Onu, Kur'an'ı müthiş kuvvetleri olan donanımlı Cebrail öğretmiştir. Cebrail en yüksek ufuktayken belirmişti. Burayı sormak istiyorum.
Hı hı.
Sonra yaklaşmış, ona doğru sarkmıştı. İki yay arası kadar, hatta daha da yakın olmuştu.
Hı hı.
Böylece Cebrail Allah'ın kendisine vahyettiğini onun kuluna, peygambere vahyetmişti.
Hı hı.
Gözünün gördüğünü kalbi yalanlamamıştı. Aa, bu çok güzel.
Evet.
Ufuktayken belirmişti meselesi de, yani bu ufuktayken belirme meselesini de bir şerh düşelim mi?
Hı. Tam işte o Kadir Gecesi yaşananın ne olduğu burada belli.
Hı. Hı hı.
Bu Kadir Gecesi'nde insanlar hep Kadir Suresini okuyor da diyorum ki ben, kardeşim Kadir Suresini okuyun, tamam doğru okuyorsunuz da ya kardeşim o gece ne olduğu Necm Suresinde anlatılıyor. O sureyi anlatın ne olursunuz yani.
Hocam bir de mesela Kadir Gecesi'nde mi okuyorduk şey duasını ya? Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin bizlere.
Evet, onu en sonunda söyleyeceğim.
Ha tamam.
Hazreti Ayşe diyor ki o geceyi idrak ettiğimizde ne yapalım, ne yapmamızı Önerirsin deyince Efendimizin bir duasını ona aktarıyor. Diyor ki Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Ya Rabbi sen affedicisin, affı seversin, beni de affet diye. Hepimiz birbirimiz için fa'fu anni deriz, beni affet anlamında. Fa'fu anna deriz, hepimizi affet diye. En son onu söyleyecektim. Olsun, öne almış olduk. Bu gecede söyleriz de hoş. Bu gecenin sabahında da söyleriz.
Hep af dilemek lazım. 7/24.
Allah'ın affedicilik sıfatı daima söz konusudur. Ama meseleyi bir belli kelimelere, belli anlara indirgemeyi değil, hayat biçimi olarak bunu yansıtmayı daha doğru buluyorum. İşte o gece Peygamberimiz mağaradayken ufukta, en ufukta, burada yüksek ufuk diyor.
Hı hı.
Tekvir suresinde apaçık ufuk diyor. Ve lekad ra'ahu bil ufukil mubin. Onu apaçık ufukta görmüştü. Yani Cebrail Aleyhisselam'ı kendi orijinal hali her neyse Peygamberimizin onu gördüğünü iki ayetten anlıyoruz o gece. Bir defa daha da gördüğünü gene Necm suresinin devam eden ayetlerinden öğreniyoruz. İlginç olan şu, bazıları soruyor ki işte hocam Cebrail nasıl biriydi? Kardeşim ben görmedim ki Cebrail'i. Yani bana ne soruyorsun, ben bilmem.
Tasvir var mı diye.
Bunu Peygamberimiz bilir. Hadi o da gelip kalbine bilgiyi, vahiy getirdiğini Kur'an söylüyor. Kalbe bir bilgi akışı tecrübe edilebilir, bizim tarafımızdan tasvir edilebilir, efendim anlatılabilir bir şey olamaz. Bu yaşanan bir hakikat. Buna inanır. İnanırsan inanırsın. İnanmayan inanmaz. Kendisi bilir. Biz inanıyoruz. Niye? Bu kitabı bir beşerin ortaya koyması mümkün değildir. Bu kitapta anlatılan şeyler bundan 1400 sene önce yaşamış bir insan tarafından dile getirilebilir sıradan şeyler değiller. Burada sıra dışı bilgiler vardır. Anlaşılıyor ki müdahalede bulunan kudret Rabbimizdir ve bunun sistemi içerisinde Cebrail Aleyhisselam'ın bir görevlendirilmesi söz konusudur. Necm suresinin ilk birinci ayetinde de buna işaret edilir. Yani ve necmi izâ heva, peyderpey indiği zaman necme. Necim yıldız demektir aslında. Bunu tercüme ederken battığı zaman yıldıza yemin olsun diye tercüme ediyorlar. Bu çok doğru bir tercüme değildir bence.
Vahiy anlamı da var galiba, değil mi?
Vahiy, evet, vahiy anlamı doğrudur. Peyderpey, vahyin peyderpey indirilmesinin literatürümüzde bir karşılığı vardır. Ona tencimul Kur'an derler. Yani yıldız nasıl ki karanlığı delip geçen bir ışık huzmesi ise vahiy de Şirk, küfür, nifak karanlıklarını delip geçen hakikat aydınlığıdır. O itibarla vahiy yıldıza benzetilerek bir ismi de Necim diye belirlenmiştir.
Peki. Peki hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Kadir Gecemiz mübarek olsun diyelim.
Hayırlara vesile olsun inşallah.
Doğru bir ifade olur değil mi?
Tabii elbette.
Hepimizin efendim Kadir Gecesi hayırlara vesile olsun inşallah. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yarın yine aynı saatte TV ekranlarında buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.